Merhaba güzel ruhlar. Empat sezgisel, duygusal, zihinsel, ruhsal ve fiziksel enerjiye duyarlılık gibi bir yeteneğe sahip özel bir insandır. Empatın dünyası bu duyarlılık nedeniyle çok zorlayıcı olabilir. Diğer insanların duyguları ve düşünceleri içinde kendilerini tamamen kaybedebilirler. Empatlar, diğer insanları ve onların ruh hallerini, duygularını, motivasyonlarını, niyetlerini, düşüncelerini, acılarını vesaire hisseder, algılar ve deneyimler. Bu aktivasyon ve temizleme enerjisi empatların huzur içinde ilerlemelerini, bedenlerinin farkında olmalarını ve yerleşik kalmalarını sağlamak için ruh tarafından bize verilir. Bu başkalarının negatif enerjisini üzerimize almayı engelleyecek ve kendi enerjimizi yönetmemizi, kontrol etmemizi, ihtiyaç duyulduğunda kapatmamızı ve zihin gücünü kullanarak ışık enerjisi yaratmamızı sağlayacaktır. Sistem sadece empati doğasını yönetmekle kalmayıp ona uyum sağlamayı, kontrol etmeyi ve deneyimin yoğunluğunu değiştirmeyi mümkün kılacaktır. Bu sistem basit bir niyet ile yönlendirilir. Herhangi biri tarafından kullanılabilir, böylece başkalarının düşünceleri, duyguları ve ruh hallerinden bilinçsizce etkilenmezsiniz. Bu alkol, uyuşturucu, cinsellik gibi negatif duygular ve başkalarına duyarlılık nedeniyle benimsenen herhangi olumsuz davranışları temizleyecektir. Kendinizi sevgi enerjisiyle doldurarak kendinizi öncelik sırasına koyabilecek ve diğerlerini ikinci plana atabileceksiniz. Böylece güçlü, etkili, berrak, temiz ve sağlıklı bir empat olabilirsiniz. Bu sistem zihinsel bakış açınızı yükseltecek enerji sağlayacaktır. Aktivasyon başkalarının negatif duyguları ve enerjisine karşı koruma ve savunma sağlayarak başkalarının enerjisinin sizi ezmesinden kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu temizlik auranızı güçlü ve sağlıklı hale getirecek ve negatif enerjilerin itileceği ve dönüştürüleceği bir hal sağlayacaktır. İçeride ve etrafınızda bulunan muazzam ışığın varlığında negatif enerjinin var olamayacağı bir hal yaratacaktır. Olumlu güçlerde artış yaşayacak, zihin sakinleşecek, enerjinizi kontrol etmeyi öğrenecek, çakralarınız temizlenecek ve ruhsal rehberlerinizle ve meleklerle daha büyük bir bağlantı kuracaksınız. Temizlik eski, kötü enerjiyi dışarı atacak ve onun yerine taze, yeni olumlu enerjiyi getirecektir.